Herkese merhaba. Bugün Ortak Masa'nın yeni bölümüyle karşınızdayız. Sevgili dostum, Ortak Masa'nın karşı tarafı Dağıstan Dereli ile birlikte Şampiyonlar Ligi finalini yorumlayacağız. Nasılsın Dağıstan?
Daha iyi günlerim olmuştu.
Eminim.
<laughs> Final kaybedeni olarak maalesef. Bu arada abi e, geçen hafta hastaydım.
E,
Program çekemedik seninle.
evet, maalesef e, bir küçük bir sağlık sıkıntısı yaşadım.
Öncelikle geçmiş olsun diyorum.
Öyle çok e, büyük veya şey bir sıkıntı değildi. Sadece işte biraz evde kalıp e, haşlanmış patates yememi <laughs> gerektiren bir e, sağlık sıkıntısıydı. Neyse ki atlattık.
O, olsun. Hep iyi olsan bizim için iyiliğin önemli.
Ben de döndüm.
Normalde final maçından önce de biz ben Liverpool, Suphi de destekledi Real Madrid formasıyla aslında finalle ilgili e, çeşitli içerikler çekecektik. Lakin olmadı. Finalden sonraya nasip olmuş.
Ben size spoiler verecektim konuyla ilgili ama maalesef işte dediğim gibi gelemedim. E, Halim abiyle çektiğiniz e, amatör sporlar videosunu da çok beğenerek izledim.
Teşekkür ederim.
Siz de lütfen izleyin, yorum yapın, abone olun. Bayağı güzel bir programdı.
Finale dönelim abi.
Aynen, finale dönelim. E, açıkçası ben e, çok dostane bir ortamda izledim maçı. dört Real Madridli, bir tane Liverpool'lu arkadaşımla seyrettim.
Müthiş bir denge ya.
Harika.
Her yere lazım.
E, maçtan önce e, çok ben nasıl desem rahattım. Neden bilmiyorum, Real Madrid'in kazanacağıyla ilgili hiçbir sıkıntım, hiçbir stresim yoktu. Kazanacağına çok inanıyordum. E, hatta biraz canı işte Liverpool'lu arkadaşımın da böyle hafif negatif konuştuğunu şey yapınca iyice rahatladım böyle. E, asıl sebebi de şu. Bazı oyuncular, bazı takımlar, bazı hocalar belirli şeyleri başarmakta daha nasıl desem rahat oluyorlar.
D N A'sında olur derler ya.
Aynen öyle. Mesela e, Aykut Kocaman'ın bir sözü vardı biraz da. O, o gelmişti aklıma. İşte e, bahsetmişti bir basın toplantısında işte bazı çiçekler bazı topraklarda yetişmez diye.
Topraklara yetişmez.
Benim de aklıma nedense o geldi ve sanki yani bu sezonun başından beri hani basireti bağlanmış bir Liverpool hani Şampiyonlar Ligi ve ligde hani alamayacakmış gibi geliyordu bana en baştan beri.
İki finali de, gerçi Premier Lig son maçını final demek doğru olmaz. Son maçı da ve Şampiyonlar Ligi'ni de ikisini de son maçta trajik şekilde kaybetti.
Yani evet. Yani aynen bir tarafta City iki sıfırdan dönüp şampiyon oldu.
Evet.
Diğer tarafta Yani bence mesela Real Madrid'den çok Courtois'ya yazan bir şampiyonluk. Sen ne düşünüyorsun?
Kesinlikle.
Ya dokuz tane e, kurtarış, bir de hava toplarında yüzde yüz başarı.
Net kurtarışı var.
Yani çıktığı her topu alan veya uzaklaştıran bir kaleci de aslında ne kadar büyük bir güven veriyor zaten hissettik maçta da.
Zaten maç boyu da grupta sürekli etkileşim halindeydik. Artık hani Courtois kurtarış yapıyor, ben yok artık diyorum. Hani bunu da kurtaramazsın diyorum. Ya bu da olmaz diyorum. Suphi gruba galyana getirmek için şey diyor.
Savunma yazıyorum.
İşte evet savunma yazıyor büyük harflerle falan.
<laughs>
Ben daha da bir şey oluyorum. Diyorum ki bunun savunmayla alakası yok diyorum, bu kaleci şansı. Aslında gerçekten şunu da gördük biz. Kazanma o hani o alışkanlığı, hani buranın sahibi dediğimiz, sen hep söylüyorsun Real Madrid buranın sahibi diye.
Hı hı. Aynen.
Mekanın sahibi olayı gerçekten Real Madrid o D N A'sındaki yapısıyla bunu gerçekten başardı. on dört kez Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak yani akıl alır bir şey değil.
Ya bir de yani mesela e, orada bir hoca faktörü de bence devreye giriyor.
Evet ya Don Carlo demiyorlar boşuna.
Yani e, Carlo Ancelotti'nin bu kurduğu oyun sistemi, Vinicius, işte Valverde'nin ileride sürekli baskı yapması, Benzema'nın zaten top ya mesela bir de maçı izliyorum.
Müthiş her şeyi yapması.
Hani doğal olarak daha çok e, yani Real Madrid veya Liverpool maçlarından daha çok hani işte sen Galatasaray'ı daha çok izliyorsun. Ben Fenerbahçe'yi daha çok izliyorum ve yani Türkiye Ligi'ni daha çok takip ediyoruz. En çok gözüme çarpan farklılık kesinlikle top kontrolleri. Ya hani mesela bir pas gidiyor. Şimdi alışkanlık olmuş ya mesela hani diğer kendi takımlarımızı izliyorum. İzleyince izlerken hani o toplar kaybediliyor ya da işte kötü kontrol ediliyor. Hücum bitiyor. Diyor, o bir pas gidiyor, diyorum ki aha hücum hani kötü gidecek falan. Yok, o top böyle hani o top ölüyor orada.
Kontrol yok. Evet.
Aa, ayak içiyle buluştuktan sonra o top direkt önünde kalıyor ve istediği gibi kullanabiliyor.
Evet.
Baya hani o yüksek kalite farkını iki takımın da hissettirdiği bir maçtı bence. Real Madrid dediğimiz gibi hani kontratak oynamak istedi. İlk yarıda e, çok bulamadı istediklerini. Hiç bulamadı neredeyse. İşte Benzema'nın bir orta şut karışımı vuruşunda e, Alisson'un kontrol ettiği top dışında ilk yarıda büyük bir tehlike yaratamadılar.
Zaten ilk isabetli şutları gol oldu.
Aynen. Yani e, ya bir de çok enteresan hani antrenör biraz şöyle fark ediliyor.
Vinicius şimdi çok iyi sarktı arkaya.
Hani o farkı şöyle küçük bir hissettim ben Ancelotti'nin Real Madrid'in başında olduğunu saha içinde. Yedeğe bakıyorsunuz. Gareth Bale, işte yarı finalde şov yapmış bir Rodrigo, Eden Hazard.
Eden Hazard.
Hani böyle elit kanat oyuncuları varken sıfır tereddüt, hiç sistemini bozmadan sağ kanatta Valverde ile başladı.
İstikrar.
E, hatta Valverde maçtan sonra e, galiba bugün ya da dün e, Robertson'la ilgili işte onu onu savunmak oğlumu kovalamaktan daha kolaydı gibi açıklamalar yapmış.
Evet. Oğlumu kovalamaktan daha kolay.
İşte kazanınca konuşmak daha kolay.
Burada da Henry'nin açıklamasını taş attığına galiba.
<laughs> Aynen, aynen.
Gerçekten Salah çok büyük konuştu bence finalden önce.
Evet.
İntikamımı alacağım tarzı. İşte intikamını alamazsan böyle alay konusu olursun maalesef.
Biraz aynen olursun yani.
Bir de aslında ben şuna da çok değinmek istiyorum. Ee, Liverpool hani böyle körü körüne atak yapma psikolojisi var ya. Gerçekten hani gol bulmalıyım, gol bulmalıyım psikolojisi. Bence Liverpool buna kendini çok kaptırmıştı. Ve hiç beklemediği golü de o anda gördü zaten. Çünkü Liverpool'un tek derdi baskılı oynayan benim, gol atmalıyım. Baskılı oynayan benim, gol atmalıyım ve Real Madrid'in bununla ilgili hiçbir tereddütü yoktu. Biraz daha sezon başına döndüğümde şunu da görüyorum. Real Madrid'in istatistiklerine baktım ben biraz. Ki zaten maçın yorumcusu Fatih Terim de buna değinmiştim. Şampiyonlar Ligi gruplar aşamasına itibaren Real Madrid'in topu vermekle ilgili, rakibe vermekle ilgili hiçbir sıkıntısı yok.
Hiçbir sıkıntısı yok.
Bunu sen de söylemiştin, podcast'te konuşmuştuk.
Aynen, aynen.
Ve Real Madrid bence bu on dördüncü şampiyonluğu çok iddialı olacak belki ama en özel şampiyonluğundan biri olabilir. Neden diyeceksin? Çünkü stada harcadıkları para ve Mbappe transferine ayırdıkları bütçeden dolayı bu sene gerçekten büyük bir transfer yapmadan geldiler buralara.
Bir de şöyle bir şey var. Hani Real Madrid sonuçta her zaman beklenti olur. İşte ah, kimi imzalayacağız şu bu. İşte Mbappe'nin de tam Şampiyonlar Ligi'nden birkaç gün önce, finalden birkaç gün önce P S G ile e, kontratını uzatması, işte Real Madrid'de böyle hani ya ne olacak ulan finale de geliyoruz gibi o kıvama sokulması e, Real Madrid'de biraz daha baskı da koydu ama dediğim gibi hani o biraz oyuncu farkı, tecrübe farkıyla da bence maçı almayı bildiler. Sonuçta e, kadroya bakıyorsunuz, beşinci Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu yaşayan
Kesinlikle katılıyorum. Oyuncular var ve bunu başaramayan takımlar var tarihte.
tonla oyuncu var yani. Aynen hani maalesef henüz Türkiye'de Şampiyonlar Ligi şampiyonu çıkartamadık yani. Hani hatta e, ülkemizde doğmuş, e, ülkemiz topraklarında doğmuş bir oyuncu maalesef hala Şampiyonlar Ligi finalinde sahada henüz olmadı.
Evet. Bir tek Arda bir direkten döndü.
E, sakattı.
Evet, sakattı zaten.
Ki sakat olmasa bence o maçta da etki ederdi gibime geliyor benim.
O zamanki Arda gerçekten prime Arda'ydı, evet.
Evet, evet.
Atletico için kilit anahtardı.
Ya ben finalle ilgili şöyle bir şeye gelmek istiyorum. Senin de fikrini merak ediyorum. Finalin geç başlaması ve işte e, hem stada giremeyen e, bilet sahiplerinin olduğu iki yaklaşık iki bin beş yüz üç bin kişi civarındaymış.
Tam oraya gelmeyi düşünüyordum ben de, çok iyi değindin. Evet. üç bin civarı açıklandı.
Ki bunda hani İngiltere'den gelenler, e, İspanya'dan gelenlerin de olması kaçak ya inanılır gibi değil.
Ve kaçak girenlerin görüntüleri çok rahat şekilde atlayıp giriyorlar. Evet.
Yani Şampiyonlar Ligi finali gibi bir e, organizasyonda U E F A'nın maalesef tırnak içinde amatörce bir yaklaşımı, böyle büyük e, sıkıntıların olması hiç normal gelmiyor bana.
Organizasyonda. Sınıfta kaldı. Yani bence burada işi tamamen ticariye dökmelerinden kaynaklandığını düşünüyorum ben.
Ya evet, hani bu
Ya bu N F L değil, N B A değil. Hani bu bu kadar eğlenceye dönüştüremezsin bunu.
ya evet sonuçta şöyle bir şey var. Ee, Avrupa'da holiganizm kültürü var. Bu biliniyor.
Evet.
Takım tutmak var. Hani Amerika'ya gidiyorsunuz mesela veya Çin'de Çin'de de bu çok olan bir şey. Özellikle e-spor falan filan bu Çin'de, Güney Kore'de de bunu çok görüyorsunuz Uzak Doğu'da. Sporcuların mesela taraftarları oluyor. İşte LeBron James taraftarları.
Evet.
İşte ee, ne bileyim Faker taraftarları. İşte e, o, o takımdan ayrılırsa ben o oyuncu nereye giderse onu tutarım. İşte futbolda da yavaş yavaş özellikle bence biraz Ronaldo'yla bu biraz başladı. İşte Ronaldo United'daysa United'ı, işte Real Madrid'e gidince orayı tutayım gibi bir futbol fanı yaratma şeyi başladı, kültürü. Ya
Ya icon yaratmaya çalışıyorlar işte, ikon.
aynen. Ya bu bence futbolun doğasında çok olmayan bir şey. Ben buna biraz sporu Amerikanlaştırmak gibi bakıyorum.
Bence de.
İşte maç öncesi konser. Çok mu gerekli? Yani bir açılış şovu yapılır.
Bence hiç gerek yoktu.
Tamam, hani her zaman olur bu, yıllardır da.
Her zaman oluyordu.
Ama yani konsermiş, şuymuş, şuymuş. Bence açıkçası çok ihtiyaç olan bir şey değil. Bu N F L'in kültüründe olan bir şey. N F L bunu çok iyi yapıyor.
Ve devre arasında yapıyorlar ve hani sistemleri oturmuş.
Yıllardır yapıyor. Devre arasında yapıyor.
Evet.
Aynen. Ama futbolda yani hiç öyle bir şey yok. Sen maçtan önce e, bilmem kaç yüzyıllık bir takım. Yani mesela şöyle bir şey olamaz. Bir Liverpool yarın ben taşınıyorum deyip, ben daha çok para kazanmak istiyorum deyip Londra'ya taşınabilir mi? Olamaz böyle bir şey.
O şehrin takımı Merseyside mı?
Ama N F L'de, N B A'de e, veya Çin'deki yine bu şirketleşmiş takımların hepsi bunları yapıyor. Yapabilir de. Bu yüzden bizim Avrupa'daki, yani eski dünyadaki takımlarımıza bakışım, bakış açımızla veya spora bakış açımızla Amerika'daki birinin ki aynı olamaz.
Olamaz. Çünkü o daha çok entertainment yönünden bakıyor Amerikalılar.
Ya aynen öyle.
Orada amaç o zaten. Onu çok da iyi servis ediyor zaten bu kuruluşlar ve şirketler. Ya bir de e, konser veren sanatçıya yapılan o hani tezahüratlar, o ıslıklanmalar aslında bunun sebebi de kesinlikle yönetim. Ya boş boşuna çatışma yarattılar.
Ya evet, hani zaten geç başlatıyorsun.
Evet.
Ya geç başlayacaksa ki yine organizasyonel bir hatadan dolayı geç başlıyor.
Evet.
Ya bari hani bir şekilde insanlar oraya maçı izlemeye gidiyor. Ben her zaman bunu söylerim. Bir e, yani spor ürününün en önemli olduğu yer canlı performanstır. Yani siz o performansı aynen yani siz o stadyumda aynen o spor performansını en iyi şekilde izlemek, en iyi şekilde örnek veriyorum fotoğraflar çekebilmek, en iyi şekilde bir e, nasıl desem Ee, experience hani İngilizcesi.
Orada insanlar onu izlemeye gidiyor zaten. Deneyim.
Aynen. Çok iyi bir deneyim geçirmek için gidiyorsunuz. Bir spor deneyimi yaşamak için. Ya ben spor deneyimi yaşamak için gittiğim bir yerde öncesinde belki de insanların yüzde sekseninin tanımadığı bir sanatçıyı dinlemek istemiyor be insan.
Ve ben ben eminim de yüzde sekseninde yüzde doksanında tanımıyordur.
Ya çok iyi bir
Genç neslin tanıdığı bir popçu.
tanımıyordur yani. Ya evet mesela e, bence kesinlikle TikTok ve Instagram için yapılmış bir şovdu yani. Bana öyle geliyor.
Kesinlikle.
Sosyal medyada aynen ses getirsin.
Reklam. Evet.
İşte altına işte e, şu işte bir şirket tarafından e, sunuluyor diye yazıyordu. Şimdi belirtmeyelim falan filan.
Futbolun endüstriyelleşmesinin en büyük dezavantajlarından biri.
Heh, aynen. Ya ben futbolun endüstriyelleşmesine hani bir noktaya kadar karşı değilim. Tabii ki bunlar olacak ki ama işte futbolun temel değerlerini endüstriyelleştirmek veya endüstriyelleşmenin çatıştığı noktalarda evet benim de gözüme batıyor ve rahatsız oluyorum tabii ki.
İşte o sınırı var ya süper. Peki abi e, burada finali konuştuk. Bir de yaşanan olayları da konuştuk maçtan önce. Burada çok ilginç de bir tesadüf var. Ben orada da fikrimi merak ediyorum. Birazcık birazcık futbol dışına çıkacağım. Real Madrid on dördüncü Şampiyonlar Ligi kupasını kazandı Paris'te ve şu an teniste de Rafael Nadal on dördüncü Roland Garros şampiyonluğunu kovalıyor. O da İspanyol Paris'te.
Paris'te. <laughs>
Abi ne diyorsun? Sence gerçekleşir mi bu?
Valla e, bu akşam Djokovic'le maçı var. E, doğal favori. E, Roland Garros'un Real Madrid'i <laughs> diyebiliriz gerçekten. Kariyerinde sadece üç Roland Garros mağlubiyeti var. Ki iki tanesi de Novak Djokovic'ten.
Djokovic'e.
Ama e, bunu başaracak bir İspanyol varsa kesinlikle Rafael Nadal bence.
Rafael Nadal'dır. Peki.
Ki ben şeyi de çok merak ediyorum. Çeyrek finalde karşılaşıyor şu an Djokovic'le. Aynı bracket'ın aynı tarafından da başka bir İspanyol da gelmiyor değil.
Yarıda da Carlos Alcaraz.
Aynen.
Evet. Gerçekten orada da güzel bir karşılaşma olabilir.
Carlos Alcaraz da gelmiyor değil.
Abi ben tekrardan Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kutluyorum. Gerçi hani şey biz ne kadar kutlasak da kutlamasak da adamlar kazandılar zaten. Hani bir şey var ya, adam adam kazandı. <laughs> Adam kazandı.
<laughs> Şeyi görmüşsünüzdür siz de.
Gerçekten yani.
Ee, bir fotoğraf vardı finalden, final günü hatta çok paylaşıldı böyle caps'leri, meme'leri yapıldı bir sürü. İşte Dani Carvajal final öncesi hazırlanırken işte e, nargile içiyor.
<laughs> Evet. <laughs> Trent Alexander-Arnold robot kask takmış frikik çalışıyor.
<laughs> Öbür tarafta işte aynen şey Profesör Xavier'e dönüşmüş artık böyle. Hani e, bir noktada e, ya hani ben onu direkt işte o Liverpool'lu arkadaşım atıp alt, rahatız.
Zaten orada belliydi değil mi?
Ya biz rahatız.
Aynen.
Buraları oynamayı biliyoruz. Öyle <laughs> Profesör X şeyine ihtiyacımız yok başlığına.
Aynen öyle. Aynen öyle. Nargile mi içer maçımı kazanırım.
Aynen. Ya bir de o e, Dani Ceballos da anlatıyor ya maçtan önce diyor ben diyor bir önceki gece uyuyamadım edemedim. Maçtan önce bir baktım Modric, Casemiro, Kroos işte iskambil kağıtlarıyla oynuyorlar falan. İnanamıyordum. Böyle stresten ölecektim.
Adamların rahatlığına bakar mısın? İşte buraları E, Fatih Terim'in bir sözü var ya işte hani biz buralara alışığız.
Aynen ama
Gerçekten hani o Kar, şey o e, Kroos, Modric, Casemiro.
bir de düşününce hani aynı orta saha e, iki bin on dört, iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin yirmi iki, e, hani sekiz yılda pardon aynen sekiz yılda beş final.
Evet. Say say bitmez. sekiz yılda beş tane.
Zaten bir tanesinde e, yarı finalde elendiler falan filan. Hani e, o seviyeyi artık o kadar fazla oynamış ki o oyuncu. E, biraz da şeye bence iyi cevap oldu artık hala e, iki yıldır. Ya Modric yaşlandı abi. Ya abi Kroos yerine artık başkasını monte etmeleri lazım falan.
Çok güzel bir sporla ilgili böyle sözüm vardı benim işte.
Hani yaşın bir rakam olduğunu bence çok iyi gösterdiler.
Aynen öyle. İşte tecrübe her şeyi yener lafı gerçekten bir yerde böyle ortaya çıkıyor. İstediğin kadar atletik performansın üst düzey olsun. Bazen öyle bir an gelir ki tecrübenle hepsini geçersin.
Ya ki Liverpool da aslında son kaçıncı finali o? Üçüncü finali oldu dört yılda, beş yılda, dört yılda, dört.
Evet. Evet.
beş sezonda dört yılda e, üçüncü finali.
Üçüncü finali ikisini kaybettiler. İkisini de Real Madrid'de kaybettiler.
Ya evet yani en azından kaybederken kaybedebileceğin aynen hani en yukarıdaki takıma kaybediyorsun gerçekten.
En iyiye kaybettiler. En iyiye kaybettiler. Keyif sohbet için çok teşekkür ederim Yusuf. Seni de tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sana karşı bir galibiyet almak istiyorum artık hani. Liverpool'un galip gelmesini çok isterdim ama olmadı abi.
Neyse ama hani en azından İngiltere'de ben United'ı tuttuğum için oralarda <laughs> biraz daha sessiz oluyor. Premier Lig yayınlarında sen daha bir heyecanlı olabilirsin.
Evet. Evet orada evet Premier Lig benim alanım. Şampiyonlar Ligi Suphi'nin alanı tasdiklendi, onaylandı.
<laughs> Aynen. Ee,
Abi kendine çok iyi bak. Ee, bu keyif.
sen de lütfen e, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. E, içeriklerimizin devamına gelecek. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.